Bahis Kurdu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 6 Haziran Pazartesi günü sizler için paylaşmış olduğum kuponumuz kazandı. 2 günlük güzel bir kazanma serisi yakaladık. Bu kısır bültende sadece Uluslar Ligi'nin olduğu futbol programlarında değerlendiren arkadaşlar olduysa tebrik ediyorum. Kazançlarının devamını diliyorum. Tabi izlenmeler biraz düştü. Bunu doğal karşılıyorum. Çünkü hem ligler bitti hem de son günlerde çok fazla seri halinde video çekme fırsatımız olmadı. Genelde elimizden geldiği kadar arkadaşımla birlikte sizlere video çekmeye, videosuz bırakmamaya çalışıyoruz ama zaman zaman işlerimiz olduğu için bazen video çekemediğimiz günler oluyor. Bugün 7 Haziran Salı ve 8 Haziran Çarşamba gününü iki kuponu da tek video halinde bu videoda vereceğim. Hem bugün akşam oynanacak maçlar hakkında yorumlarımı yapacağım. Hem de yarın yani 8 Haziran Çarşamba günü için iki maç çıkardım. Onları aynı videoda sizlerle buluşturacağım. Kısaca dünkü kupona değinmek istiyorum. Belarus-Azerbaycan maçına 2.5 alt demiştim. İki takımın da hücumda kısır olduğunu, bir önceki maçlarında da gol bulamadıklarını ve tatsız, sıkıcı bir maç beklediğimi ifade etmiştim. Nitekim bazen pozisyonlarda oldu. Seyir zevki çok yüksek bir maç değildi. Kartların çok fazla olduğu, mücadelenin çok yüksek olduğu ama üretkenlik açısından kısır ve sıkıcı bir maç olduğunu gördük. Gol bile çıkmadı nitekim bu maçta. Diğer maçım Avusturya-Danimarka maçıydı. Bu maç bazı sebeplerden ötürü geç başladı. Bu maça da karşılıklı gol var seçeneğini önermiştim. Avusturya'nın da Danimarka'nın da oynadığı ilk hafta maçlarında rakiplerine hem de güçlü rakiplerine deplasmanla gol bulduklarını, bu maçta da hücum güçlerinin yüksek olduğunu ve birbirlerine karşı gol bulacaklarını ifade etmiştik. Nitekim bu iki tahminimiz de kazandı. Değerlendiren arkadaşlar olduysa tebrik ediyorum. 7 Haziran Salı günü için bir tane Uluslar Ligi futbol, bir tane de Türkiye Basketbol Ligi maçı çıkardım sizlere. Türkiye Basketbol Ligi'nde final serisi başladı. 3 olan kazanacak kupayı, şampiyonluğu. Bu maçta da durumlara göre, istatistiklere göre, son işte sakatlık, cezalar veya form durumlarına göre yakından takip ettiğim bir karşılaşma. Bahisler olursa sizlerle hem buradan hem de katıldan paylaşmayı düşünüyorum. İlk maçımızla başlayalım. Almanya-İngiltere maçı.
İngiltere ilk maçında Macaristan'a mağlup olarak aslında birçok kişiyi hayal kırıklığına uğrattı. Bu maçta biz de yanıldık. İngiltere'nin goller bulacağını, kazanacağını düşünüyorduk ama Macaristan gerçekten son Dünya Kupası'ndan sonra bir çıkış içerisinde ve bu maçta da İngiltere'yi mağlup ettiler. Kadroları az kadroya yakın oynuyorlar ve her turnuvaya önem veriyorlar Macaristan takımı. Türkiye'den de Fenerbahçe'den bildiğimiz Szalai dünkü maçta da oynadı. Şöyle gösterelim. %42'ye 58'lik bir toplu oynama oranı vardı ama üretkenlik açısından İngiltere sıkıntı yaşadı. Aslında kadroları fena değil. Kadrolarında Harry Kane gibi, Mount gibi, Bowen gibi, Arnold gibi güzel isimler, önemli isimler var ama dediğim gibi Macaristan onlara zorluk çıkardı. Almanya ise İtalya ile 1-1 berabere kaldı. Bu maçın bazı bölümlerini izledim. İtalya'ya karşı bence futbol anlamında çok baskın olmasa da biraz üstün oynadığını söyleyebilirim. Bu maçta oranlara baktığımız zaman Almanya'nın biraz daha favori olduğunu görüyoruz ama İngiltere'nin ben ilk maçtaki Macaristan mağlubiyetini unutturmak adına bu maça biraz daha baskın oynamak isteyeceğini düşünüyorum. Tempoyu biraz daha yükseltebilir, biraz daha bu maça ağırlık verebilir. Almanya'da iç sahada oynayacak bu maçı Almanya. Yani Almanya'da oynanıyor bu maç. Allianz Arena'da, Bayern Münih stadında. Onlar da kendi vatandaşlarının önünde gol bulmak isteyecektir. Ben bu maçta karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Ben iki takımdan da hücum güçlerinin yüksek olan iki takımdan da gol bekliyorum. 1.61 oran gayet de makul. Diğer maçım 7 Haziran Salı bugüne ait. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes maçı. Oranlara baktığımız zaman 1.44'e 1.98 oran açılmış. Şimdi normalde Anadolu Efes Euro Ligi kazandı. Oyun olarak da Fenerbahçe Beko'nun ben üstünde görüyorum. Ama şöyle bir şey var. Anadolu Efes çok yorgun. Galatasaray'la çok uzun bir seri oynadı. Çok yıprandılar. 3-2'lik bir seri oynadılar. Ve Fenerbahçe Beko'nun çok daha fazla dinlenme imkanı oldu. Anadolu Efes'in hem Euroleague Final Four maçları da vardı yakın zamanda ve o iki maçta hem Olympiakos hem de Real Madrid maçı son topa kadar gitti. Yani çok büyük bir mücadele örneği gösterdiler. Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'nun bu maçta bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bütün biletler de tükendi bugün. Kapalı gişe oynanacak maç. Taraftarların da yoğun bir desteği olacaktır. Ergin Ataman'ı da pek sevmiyorlar açıkçası. O yüzden gergin bir maç olabilir. Anadolu Efes'te son maçta sakatlanan Micic'in bu maçta yüksek ihtimalle oynanması beklenmiyor. Şampiyonluk için favorim Anadolu Efes olsa da ilk maç için tüm veriler Fenerbahçe Beko'nun lehine görünüyor şu an. Ben Fenerbahçe Beko'nun iç sahada seyircisinin de desteğiyle bu maçı kazanarak seride 1-0 öne geçeceğini düşünüyorum. 1.44 orandan Fenerbahçe Beko'yu öneriyorum.
7 Haziran Salı günü için vermiş olduğum, paylaşmış olduğum maçlar bu şekilde arkadaşlar. 8 Haziran Çarşamba günü içinde maçlarımı paylaşacağım şimdi. 8 Haziran Çarşamba günü içinde iki tane maç çıkardım yine Uluslar Ligi futboldan. İlk maçımla başlamak istiyorum. Belçika-Polonya maçı. Belçika'nın aslında birkaç sene önceki, daha doğrusu bir jenerasyon önceki süksesi, o üstün oyunu biraz azalmış gibi duruyor. Nitekim son maçta Hollanda'ya 4-1 kaybettiler. Kadrolarında yine önemli isimler var ama formsuzlar şu an. Eden Hazard olsun, Lukaku olsun formsuz bir dönem geçiriyorlar. Yine de kadroları her zaman tehlikeli, rakipler için tehlikeye müsait. Polonya'da ilk maçında Galler'i 2-1 mağlup etti. Şöyle göstermek istiyorum. Lewandowski gibi isimler var zaten bildiğiniz üzere. Bu maçta Belçika'yı bir adım önde görsem de Belçika'nın savunmada olan zafiyetleri ve Polonya'nın hücum gücünün yüksekliği sebebiyle ben 2.5 üst seçeneğini sizlere önereceğim. Şöyle göstermek istiyorum. 1.65 bence gayet güzel bir oran. Polonya bu maçta gol bulabilir. Belçika'da ben gol bulacağını düşünüyorum. Diğer maçım İskoçya, Ermenistan. Ermenistan'ın ben İskoçya'ya rakip olabileceğini düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. İlk maçta İrlanda'yı 1-0 mağlup ettiler ama İskoçya ilk maçta Ukrayna'ya kaybetti. Dolayısıyla bu maçta Ukrayna'ya oynamadı pardon. Bu maçta ben İskoçya'nın Ermenistan'ı mağlup edeceğini düşünüyorum. Kadro olarak bence Ermenistan'ın önündeler. Bayağı önündeler. 1.23 orandan da ben kazanacaklarını düşünüyorum. Tercihlerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.